Yeni doğan bebekte şöyle diyoruz, ilk birkaç gün bebek istedikçe, bebek ağladıkça vermek gerekiyor. Çünkü ne kadar emzirilirse sütü o kadar düzenli gelecek ve ihtiyacı kadar gelecek demektir. Yavaş yavaş ilk bir hafta, ilk birkaç gün sütü gelene kadar annenin, bu da 48 saat 72 saat arası olabilir. Anne bebek ağladıkça süt vermek durumunda ama ilk birkaç günden sonra sütü geldikten sonra iyi emen bir bebek 2 saat uyur. 2 saatte bir, 2 saatte bir emzirmek durumunda. Yani bu da günde 10 kere emzirmek demektir. Emzirirken de şeye dikkat etmek lazım. Bebeğin memede uyumamasına dikkat etmek lazım. Çünkü bebek memede uyursa, 2 emip bir beklerse anneye dinlenmesi için fırsat kalmayacak demektir. Bebek de annenin göğsüne ya da annenin kucağında sürekli kalacak demektir. Onun için emzirirken bebeği efektif olarak uyandırarak, aktif olarak 10 dakika emzirdiğimizde bir göğsü, gazını çıkarıp diğer göğsü 10 dakika emzirdiğimizde bebek ortalama 2 saat çok güzel uyuyacak demektir. 2 saatte bir emzirmek gerekir.